Değerli basın mensupları, öncelikle basın açıklamamıza teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Basın açıklamamızın konusu bildiğiniz gibi 1 Mart'tan itibaren yerellere yetki verilecekti. Ama bir gün ertelenerekten bugünkü kabine toplantısından sonra bu kararların illere tebliğ edileceğini öğrendik. Ama biz daha önceki yaptığımız çalışmalardan dolayı ben bu çalışmalara katkı veren Aşçılar Odası Başkanım Şeref Bey'e, Fotoğrafçılar Odası Başkanı Ömer Bey'e, Kahveciler Odası Başkanı Erkan Bey'e öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iyi bir çalışmanın sonucunda biraz da sadeleştirerek kamuoyuyla ve sizlerle bu düşüncelerimizi ve isteklerimizi paylaşmak istedik. Katılımlarınızdan dolayı yine teşekkür ederim. Biz bunu 3 odayı ilgilendirdiği için ağırlıkta 3 odanın isimlerinin altında maddeler halinde sıraladık. Birincisi düğün salonları ile ilgili isteklerimiz. Ana başlığımız düğün salonları ile alakalı ki bu oda düğün salonları fotoğrafçılar odasına ait olduğu için onların görüşleridir. Tamamen esnafla istişare yapıldıktan sonra ortaya çıkan maddelerdir. Birinci isteği düğün salonlarının kontrollü çok zor olan mahalle ve pazar yerlerinde düzenlenen etkinliklere müsaade edilmemesi. Bildiğiniz gibi bu tür yerlerde kontrol çok zor. Çünkü pazar yeri her yerinden girişi olan bir yer. Sokak zaten belli. Ucundan ve arkasından girişlerin olduğu. Kontrolünü kimin yapmasını düşünecek olursak zabıta ve güvenlik güçleri bu kontrolü yapıyorlar. Tabii düğün sonuna kadar da burada beklemeleri mümkün değil. Dolayısıyla pandeminin yayılma hızının önüne geçilebilmesi açısından bu görüşümüzü çok önemsiyoruz ve kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Kesinlikle olmaması lazım. Ama şunu da düşündük. Tabii ki Uşak'taki düğün salonları ihtiyaca cevap verecek sayıda değil. Çünkü hepimizin bildiği gibi yaz aylarında genellikle yığılma düğünlerde oluyor. Onun için yer bulmakta insanlar zorlanmaktadırlar. Bundan dolayı şöyle düşündük. 200 metrekare ve üzerindeki restoran ve benzeri yerlere müsaade edilmesini istedik. Bunların nasıl tespit edileceği konusunda yine oda başkanlarımızla istişare ettik. Bunu da şöyle düşündük. Bu tür yerlerin kontrolleri daha iyi sağlanabilmeleri için üyelere duyurulup bu tür yerleri olan üyelerin müracaatlarını aldıktan sonra gidip yerinde inceleyip hakikaten bu ihtiyaca cevap verecek mi vermeyecek mi diye kontrol edilmesini istedik ki bunu Sayın Valimize de ilettik.
Bu konuda eğer bir kurul kurulacaksa yerlerin tespitiyle ilgili bizler de içinde oluruz ve bu görevi de seve seve yerine getirmiş oluruz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz salonlar demek, düğün demek bizim kültürümüzde önem arz eden yerler, salonlar, düğünler. Bu konuda eğer buralar kısmi olarak açılacak olursa, ki arzumuz o yönde, buradan tam 70 tane esnaf grubunun etkileneceğini düşünmekteyiz. Yani kimler etkilenecek buradan? 70 tane, birkaç örnek verecek olursak, işte aşçılar etkilenecek, işte çiçekçiler etkilenecek, züccaciye etkilenecek, beyaz eşya etkilenecek, mobilyacı falan derken tam 70 tane grup buradan çıkarabildik biz. Hepsini ayrı ayrı saymanın şu anda çok mantığı olmadığını düşünmekteyim. Yani salonlar açıldıktan sonra bir sinerji yoluyla diğer grupları da olumlu yönde etkileyecektir diye düşünmekteyiz. Diğer bir başlığımız ise <clears throat> kahveneler, kafeteryalar ve oyun salonlarıyla ilgili ki bu başlıkta kahveciler odamızı ilgilendirmekte. Yine Erkan Başkan'a burada teşekkür ediyorum. Çünkü titiz bir çalışmadan sonra kısa başlıklar halinde bizim bu çalışmamıza katkı vermiştir. Kahvehaneler için dezenfekte ekipmanları kusursuz biçimde bulundurulacak. Tabii bu açılmayla alakalı, kısmi olarak da açılmayla ilgili. Hepimizin bildiği gibi HES kodu uygulaması daha önceki Haziran ayında açılan yerlerde uygulanmamıştı. O zaman çok bilinmiyordu ya da uygulama alanları dardı. Biz kahvehanelere girecek insanların da HES kodlarıyla kontrol edilip bulaşım azalması yönünde katkı vereceğini düşünmekteyiz. Dolayısıyla HES kodu uygulaması artık zor değil. Akıllı telefonlardan herkes HES kodunu sorgulayabilmektedir. Diğer bir konu iki kişilik oyunlara müsaade edilmesi. Yine bildiğimiz gibi bizim bir kahve kültürümüz vardır. Kahveye gidip adam bir çay içip 4 saat, 5 saat oturmaz. Bir şeyle meşgul olması gerekiyor. Bu nedir? Çok sayıdaki oyunlara müsaade edilmesi doğru olmadığını şu aşamada düşünmekteyiz ama iki kişilik tavladır, satrançtır, işte iki kişilik kağıt oyunudur gibi insanların orada meşgul olabileceği etkinliklere de müsaade edilmesi yönünde görüş birliğine vardık oda başkanlarımızla. Bir de bu tür yerler açıldıktan sonra kesinlikle bakanlığın belirlemiş olduğu hijyen kurallarına uyulması gerekiyor. Yani açtık işte biz yine rehavete kapılıp yani bir şey olmaz mantığıyla hareket edilmemesi gerektiğine inanmaktayız. Hijyen kurallar kapıda, işte kahvenin kapısında bir dezenfekte şeysi, standı, işte lavabolarında ve VC'lerinde hijyen kurallara uygun kağıt peçetedir, sıvı sabundur ve temiz bir şekilde her zaman bulunması gereken ekipmanları orada bulundurup hijyen ortamını esnafımızın sağlamasını isteyeceğiz ve sağlayacaklarını da taahhüt ettiler. Yeter ki dükkanlar açılsın.
Diğer bir konu arkadaşlar, biliyorsunuz mevsimsel olaydan dolayı önümüzdeki aylarda artık bahar ayına gireceğiz. Havalar ısınacak. İnsanları içerilerde tutmanın çok mantığı olmaz diye düşündük. Bundan dolayı da kıraathanelerin müsaitliğine göre sosyal mesafeler korunarak insanların daha ziyade dışarıda oturmalarına müsaade edilmelerini istedik, istiyoruz. Neden diyeceksiniz? Daha önceki uygulamada bir şekil belirlenmediği için gerek zabıta ve güvenlik güçlerimiz gerekse esnaf arkadaşlarımız bu konuda zorlandılar. İşte oturtulacaktı, oturulmayacaktı, mesafe şu bu. Mesafe korunduktan sonra dışarıda oturmanın bulaş yönünden daha faydalı olacağı kanaatine vardık oda başkanlarımızla beraber. Yani burada insanların içeride oturmaktansa dışarıda oturmaları, tabii şartları uygun olan işletmeler için bunu söyleyebiliriz. Çünkü 1 metrekarelik ya da 2 metre uzunluğunda olan kaldırımlara falan da masa atılmasının çok fazla uygun olmayacağını düşündük. Diğer bir konu arkadaşlar, internet kafe ve benzeri oyun salonlarında da daha önce de uygulandığı kanaatindeyim. Aynı şekilde devam etmesini istiyoruz. Mesela o oyun salonlarındaki koltukların bir dolu bir boş olarak dizayn edilmesini, girişte dezenfektan ve ateş ölçer ve bakanlığın belirlemiş olduğu hijyen kurallarına uyulması halinde çalışmalarına izin verilmesini talep etmekteyiz. Kahveci esnafımızın ilk etapta istedikleri bunlar. Aşçılar Odası'nın tabii bu yönde bir istekleri var. Üyeleriyle görüştükten sonra Şeref Başkan bunu bize getirdi. Üzerinde biz de beraberce çalıştık. Ve şöyle bir sıralamaya koyduk bunları. Lokanta, restoran ve benzeri gıda işletmelerinin bakanlığımızca belirlenen kurallara uymak kaydıyla müşteri kabulüne müsaade edilmesi. Bunu şöyle kısaca açıklayacak olursak, düşünün ki bir 10 tane masası olan bir lokantayı ya da işte restorantı, bunu sayıyı 5'e düşürüp yine mesafeler korunarak buraya müşteri kabulünü sağlamamız gerekiyor. Yine hijyen kuralları, o olmazsa olmaz 14 kuralımıza aynen uymak kaydıyla. Bu konuda da esnafımızın birazcık olsun önümüzdeki bahar ayına doğru nefes alacağını düşündüğümüzden dolayı böyle bir esnafın talepleri doğrultusunda biz de bir istekte bulunduk. Diğer bir konu arkadaşlar, yukarıda da bahsettik bundan ama Aşçılar Odası'nın da özellikle talepleri arasında pazar yerleri, okullar, mahalle aralarında toplu yemeklere müsaade edilmemesi. Yine yukarıda belirttiğimiz gibi düğün salonlarıyla alakalı aynı şey burada Aşçılar Odası'nın talepleri arasında da yer aldı. Bu nedir? Buradaki işte zaten sokak ortası, toz, duman Ortalıkta. Çok hijyen değil, yemek yeme yönünden de çok sağlıklı değil. Ayrıca pandemi olması nedeniyle kontrollerin burada kimler tarafından yapılacağı, nasıl yapılacağı belli olmadığı için bu tür yerlerde toplu yemeklere ve düğün yemeklerine müsaade edilmemesi yönünde bir görüş birliğine vardık oda başkanlarımızla beraber. Değerli arkadaşlar, diğer bir konu ise hepimiz biliyoruz, artık kültürümüze de neredeyse yerleşti mi diyeceğiz buna, ama esnafın bu konuda çok hoşnut olmadığını sizlerle paylaşmak istiyorum ki sizler de gözlemişsinizdir zaten. Kermesler. Kermesler biliyorsunuz çeşitli kuruluşlar tarafından, okullar tarafından şehrin merkezinde ya da merkezine çok yakın olan yerlerde kermesler uygulanmaktadır. Bu zaten normal bir zamanda da bizim esnafımızın sıkıntıları arasındaydı. Çünkü bazen bakıyoruz biz kermesler 1-2 gün süreceği yerde 10 gün sürebiliyor. Ayrıca sanki bir süpermarket gibi çalışıyorlar. Her türlü ürünü bulunduruyorlar, satıyorlar. İşte para kazandıkça oradan kendi teşkilatlarına daha çok zamanı uzatmak istiyorlar falan falan. Ama bundan dolayı da bizim esnafımız orada gıda satan veya başka ürünler satan esnafımız da bu konuda çok muzdarip olmakta. Pandemi döneminde, özellikle pandemi döneminde kermeslere her yönden hem esnafın önünün kesilmesi hem de bulaşın yayılmaması adına kermeslere de müsaade edilmemesi gerektiğini düşündük arkadaşlarla da. Bu konuda da yetkililerden taleplerimiz var. Değerli arkadaşlar, pandeminin daha fazla etkilenmeden esnafımızın kısmen önünün açılacağını düşündüğümüz bu maddelerin fotoğrafçılar odası, kahveciler odası ve aşçılar odası ile beraber birlik olarak bir araya gelip bunları ana hatlarıyla tespit ettikten sonra sizlerle bunları paylaşmış bulunuyoruz. Ben bir de şey var, özür dilerim. Son anda Bakkallar Odası'nın bir talebi geldi. O da bir haklı taleptir diye sizlerle bunu da paylaşayım. Bakkallar Odası Başkanımız Akif Kahraman gönderdi biraz önce. Sizlerle buluşmadan 5-10 dakika önce. Onun için konuyu pek şey değil, okuyacağım size bunu. Pandemi sebebiyle 4 aydır hafta sonları cumartesi ve pazar kapalı tutulan bakkallar esnaf odamıza kayıtlı olan tekel bayisi esnaflarımız mağdur durumdadır. Evine ekmek götüremez bir haldedirler. Hafta sonu kapalı tutulması bu esnafımızın kirasını ödemekte, ödemelerini yapmakta zorlanmasına sebep olmuştur. Hafta içinde kısıtlı saatler ile açık olmasına izin verilen tekel bayi esnafımızın hafta sonlarında açık kalması ve mağduriyetlerinin giderilmesi zaruri bir duruma gelmiştir.
Devletimize düzenli vergisini ödeyen bu esnaf grubumuz açık kalmazsa, kapalı tutulursa nasıl kazanç sağlar? Ödemelerini, kirasını, elektriğini, doğalgazını ve benzeri giderlerini nasıl karşılar? Mağdur durumdaki tekel bayi esnaflarımızın hafta sonu açık kalmalarına izin verilmesi ve mağduriyetlerinin bir an önce giderilmesini istemekteyiz, diyor Bakkallar Odası Başkanı Sayın Akif Kahraman. Bunu da sizlerle paylaştıktan sonra arkadaşlar, ben aslında pazarların artık bundan sonra daha, cumartesi pazarın bundan sonra daha sıkıcı bir hal alacağını düşünmekteyim. Bir şeyler için değil bu, söyleyiverin benim talebim, kişisel talebim. Tekel bayileri veya diğer esnaf grupları için değil, bütün halkımız için artık yani bu hafta sonları bir gevşeme verilmesi veya izin verilmesi yönünde benim kişisel olarak da talebim budur. Artık insanlar sıkılmaya başladı. Çünkü dağa gidecekler, pikniğe gidecekler, eşleriyle, dostlarıyla yine mesafeler korunarak bunların uygulanmasının sağlanmasını talep ediyoruz yetkililerden. Çünkü biliyorsunuz sadece maddi olarak değil, manevi olarak da aslında bu insanlar sıkılmakta ve sorunlar yaşamakta. Ben yetkililerin ve ilgililerin bu konuda da titiz davranacakları kanaatindeyim. Bugünkü bakanlığın, bugünkü kabinenin toplantısından sonra umarım bu isteklerimizi de kapsayan esnaf için olumlu şeyler çıkmasını temenni ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu arada sorularınız olursa oda başkanlarıma ya da bana cevaplayabiliriz.